Asya ve Avrupa kıtalarını ilk kez deniz tabanı altından geçen bir karayolu tüneliyle bağlayan ve 20 Aralık'ta hizmete açılması planlanan Avrasya Tüneli, açılışa günler kala dünyanın en büyük ödülüne layık görüldü. İnşaat sektörüne yön veren ve Amerika Birleşik Devletleri'nde 1874 yılından beri yayımlanan Engineering News Record dergisi, Avrasya Tüneli'ni tünel ve köprü kategorisinde dünya çapında 2016'nın en iyi projesi seçti. 8 Ekim günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ilk geçişini yaptığı Avrasya Tüneli'ni emsallerinden ayıran en önemli özellikleri arasında çok karmaşık ve sismik aktivitesi yüksek jeolojik yapısı ve 106 metre derinlikte 13,7 metre çapında olan tüneli gösteriliyor. Ayrıca başarıyla uygulanan yeni teknolojiler ve tasarıma belirgin bir estetik boyut eklenmesi, Avrasya Tüneli'ni dünya tünelciliğinde yeni bir çağ başlatan proje olarak ortaya koyuyor.